Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İsa Aleyhisselam Antakyalıları puta tapmayı bırakıp Allah'a kulluk etmeye davet etmeleri için iki havarisini gönderdi. Havariler şehre yaklaştıklarında oğlu cüzamlı olduğu için şehrin dışında bir mağarada yaşayan Habibi Neccar isimli marangoza rastlarlar. Adam onlara kim olduklarını, şehre neden geldiklerini sorar. Biz Allah'ın peygamberi İsa Aleyhisselam'ın elçileriyiz. İnsanları Allah'a kul olmaya davet etmek için geldik derler. Habibi Neccar onlara peygamberin elçileri olduğunu ispat edecek delilleriniz var mı diye sorar. Elçiler, İsa Aleyhisselam bize dua etti. Biz o dua ile dua edince hastalar iyileşir, körlerin gözü açılır, ölüler dirilir dediler. Bunu duyan Habibi Neccar elçileri oğlunun yanına götürdü. Elçiler dua ettiler, oğlu iyileşti. Bunu gören Habibi Neccar onların doğru sözlü olduklarını anladı ve Allah'a iman etti. Havariler oradan ayrılıp şehre gittiler. Antakyalıları imana davet ettiler. Halk onlara iman etmedi ama dua ederek hastalıkları iyileştirdiklerini duyunca etraflarında büyük bir kalabalık toplandı. Onlardan haberdar olan kral askerlerini gönderip onları yakalatıp hapsettirdi. Bunu öğrenen İsa Aleyhisselam havarilerin reisi Simon Petrus'u Antakya'ya gönderdi. Simon Petrus acele etmedi. Planlı hareket etti. Şehre girince krala yakın kişileri öğrendi. Onlara yaklaşıp onlarla sohbet ortamında bulundu. Tatlı dil, hoş muhabbette kendini onlara sevdirdi. Çok kısa sürede kralın etrafındakilerle arkadaş oldu. Onlar Simon Petrus'u kralla tanıştırdılar. Onun sohbetinden kral da hoşlandı. Krala yakın arkadaş oldu. Esprilerle güldükleri bir sohbet arasında Simon Petrus krala, "Kralım, hapse attırdığınız, dua ederek hastalığı iyileştirdiğini söyleyen iki adam vardı. Onları çağırsanız, dediklerini yapmanı emretseniz, nasıl yapamazlar, biz de eğleniriz, güleriz" dedi. Bu fikir kralın hoşuna gitti. Hemen onları getirtti. Simon Petrus karşısına gelen arkadaşlarına hiç tanımıyormuş gibi "Siz kimsiniz? Şehrimize neden geldiniz?" diye sordu. Elçiler, "Biz Allah'ın peygamberi İsa Aleyhisselam'ın elçileriyiz. İnsanları Allah'a kul olmaya davet etmek için geldik" dediler. Simon Petrus elçilere, "Madem sizi bir peygamber gönderdi, bunu ispat edecek bir deliliniz var mı?" diye sorunca elçiler, "İsa Aleyhisselam bize dua etti. Biz o dua ile dua edince hastalar iyileşir, körlerin gözü açılır, ölüler dirilir" dediler. Simon Petrus krala, "Bir ölü getirsen de şunlar dediklerini yapamayınca onlara alayıp gülsek ne güzel olur" dedi.
Kral yakın zamanda ölmüş amcasının oğlunun cesedini getirmelerini emretti. Ceset getirilince iki elçi açıkça Simon Petrus gizlice dua ettiler. Ölü dirildi ve ey Antakya halkı, eğer siz de öldükten sonra benim gördüklerimi görmek istemiyorsanız ben o durumdayken beni diriltip o durumdan kurtaran bu üç elçiye iman edin dedi. Dirilen adam üç kişi deyince Simon Petrus'un kimliği ortaya çıktı. Kral sen de mi onlardansın diye sorunca Simon Petrus hemen sözü değiştirmek için kralım bu yabancılar olağanüstü bir şey yaptılar. Sen de taptığın putlara söylesen de onlar da daha harika şeyler yapsalar. Yoksa bunlar halk halk bunların yaptığını duyunca bunlar seni mağlup etmiş olurlar dedi. Kral çaresiz içinde Simon Petrus'a bizim taptığımız putların böyle güçleri yok. Onlar yemez içmez konuşmazlar dedi. Kral gerçeği görüp iman etti. Ama imanını halka açıklamaya korktu. Halk daha önce kendilerine put tapmaktan engellemeye çalışan iki adamın hapisten çıkıp kralın önünde ölü dirilttiklerini duyunca elçiyi öldürmek için ayaklandılar. O sırada olanları duyan Habibi Neccar şehirden öbür ucundan koşarak geldi. Ve ey kavmim, bu elçilere uyun. Sizden bir ücret istemeyen o kimselere tabi olun. Onlar doğru yoldadırlar dedi. Halk Habibi Neccar'ı öldürdüler. Habibi Neccar öldükten sonra ona cennetteki makamını gösterilince Rabbim beni bağışladı ve güzel biçimde ağırlananlardan eylediğini keşke kavmim bilseydi dedi. Kur'an-ı Kerim'de bu hadisi şöyle anlatılır. Onlara malum şehir halkının halk, halkını örnek göster. Oraya elçiler gelmiştir. Biz kendilerine iki kişi göndermiştik ama ikisini de yalancılıkla itham ettiler. Bunun üzerine bir üçüncüyü de desteklediler. Onlar biz size göndermiş elçileriz dediler. Diğerleri ise şöyle karşılık verdiler. Siz de ancak bizler gibi insanlarsınız. Hem Rahman herhangi bir şey indirmiş değildi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Rabbimiz biliyor ki dediler. Biz gerçekten size göndermiş elçileriz. Bize düşen açıkça tebliğ etmekten ibarettir. İnkarcılar şu karşılığı verdiler. Doğrusu sizin yüzünüzden üzerimize uğursuzluk geldi. Eğer vazgeçmezseniz bilin ki sizi taşlayacağız ve tarafımızdan size acı veren bir işkence yapılacaktır. Onlar da dediler ki uğursuzluğunuz kendinizdendir. Size öğüt verildi diye. Öyle mi? Hayır. Siz sınırı aşmış topluluksunuz. O sırada şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi şöyle dedi. Ey kavmim! Bu elçilere uyun. Sizden bir ücret istemeyen o kimselere tabi olun. Onlar doğru yoldadırlar. Hem de ne diye beni yaratan ve sizin de dönüp kendinize varacağınız Allah'a kulluk etmeyeyim ki? Hiç ondan başka mabut edinir miyim? Eğer Rahman bana bir zarar vermek isterse onların şefaati bana hiçbir yarar sağlamaz ve onlar beni kurtaramazlar. İşte o takdirde başka bir tanrı edinsem ben apaçık bir sapkınlık içinde düşmüş olurum. İşte ben Rabbinize iman etmiş bulunuyorum. Bana kulak verin. Ona cennete gir denildi. Rabbim beni bağışladığını ve güzel biçimde ağırlananlar eylediğini keşke kavmim bilseydi dedi. Yasin Suresi on üç ve yirminci ayetler arası.
Ömer radıyallahu anh hilafet sırasında İslam ordusu Antakya'yı fethetti. Habib Neccar'ın kabrinin olduğu yerde bir tapınak vardı. altı yüz otuz altı yılında oraya cami yapıldı. dokuz yüz altmış dokuz yılında Antakya Hristiyanların eline geçince camiyi kiliseye çevirdiler. bin seksen dört yılında Süleyman Şah kiliseyi tekrar camiye çevirdi. bin doksan altı yılında Haçlı ordusu camiyi bir kez daha kiliseye çevirdi. bin iki yüz seksen altı yılında Memlük Sultanı son defa camiye çevirdi. O günden beri Anadolu'nun en eski camisi olarak durmaktadır. Habib Neccar canı pahasına olsa da hakkı söylemenin, Allah yolunda davet edenlere destek olmanın güzel bir örneği olarak Kur'an-ı Kerim'de alınmıştır. Ona ve hak yolunda can verenlere selam olsun. Velhamdülillah.